Geri dönüş. Bu upgrade başlar aslan. Diyeceksin. Bak amına. YouTube'a gelmesin bu artı demek. Gelir abi YouTube'a. YouTube'a gelmez olur mu? Hadi bakalım abi. Verdin aslan. Verdin aslan. Hadi oğlum. Şimdi chat. Hayırlı olsun alalım. Artı altı. Raptor hayırlı olsun alalım. Bak Hepa Raptor ama Hepa vereceksin. Bas aman evladı bas. Aferin lan sana. Aferin. Aferin. Koşun benim. Paranın içinden geçtik. Gerçi ben ne zaman artı beşte item bıraktım hatırlamıyorum ama arkadaşlar. Bu artı dörde yanarsa şu an üç yüz T L gitti mi? Bakayım. Gitmedi, artı dört. Tamam, güzel para kanka. Güzel para kanka. sekiz çitin. Geçmedi. Anvil biraz kırmızı. Anvil biraz gergin. Anvil biraz üzgün. Birisi sarılasın şurayı. Şöyle. Basın abi bir şeyler. Gözünüzü sevdiklerim hadi. Hadi bir şeyler gönderin. Başkasının bastığı yanmıyor mu artık? Yaktık. Üzücü oldu. Yok mu? sekiz çitin E O. Gelmesi lazım ya sekiz çitinin. Rap beş Raptor bile geldi bak. Hepa beş. yüz seksen M. Koyduk. Benim bu adam para vermem lazım. Merdo'ya para vermem lazım. Merdo'nun parasıyla basıyoruz. Bir buz daha al olur. Artı altı yanarsa çok üzücü olur ya. Gereksiz üzücü. Rezil olmuş oluruz yani. Ne oldu demin basmıyordun. Bastık geçti abi. Bir buz daha al, yanarsa Raptor'u altıya at. Bak yanarsa büyük rezillik. Artı altı mı o item? Geçmez abi. Artı altıya hiçbir zaman geçmez. Ben hiçbir zaman basamam. Ben bunu altıya basarsam bir de yediye kadar durmam. Korkanın çocuğu olmaz. Doğru da söylüyor. Haklı da. Basalım. Ortaklık sistemine bastım. Buraya Fanius yazdın şuraya. Çekilişlere bastın. Fanius'un üç tane çekilişi var burada bak. yetmiş üç katılımcı biri var. Görüyor musun? Referansa özel. iki bin beş yüz. Burada da var. iki bin beş yüz. Bir tane daha açıyoruz beş bin liralık. beş yüz liralık. Katıl buradaki referans özel çekilişlere. Her ay. Her ay. Sürekli. Ananı s**tin yandı. Raptor da yanacak ya sanki. Ananı s**tim be. S**tim senin ya. Gitti iki yüz lira para oğlum, çitinler mitinler. Basmayalım dedim oğlum size ya. Yapacağınız işe sizin ya. Lan oğlum basmayalım dedim lan. Müşkül durumdayız. Bir tane çitin artı üçle hayat geçiriyorum. Allah belanı versin, git buradan. Yazık vallahi billahi yazık. Amına kodumun ekranında şöyle geleceğim. Bir koyacağım amına koyayım. Sikeceğim şimdi anasını. Ver amına kodumun çocuğu ver. Ver ulan ver. Ver bir tane ver. Ver. Vermiyor. Ver aslan. Vereceksin aslan. Hadi. Hadi oğlum. Sakinim. dokuz M olmuş. Allah sizi kahretmesin. Silver gem. Ne bu silver sevdası?
这一口气不是想证明我了不起，我是告诉人家我失去的东西，我一定要拿回来。
Atmıyor ya. Asla bir şey atmıyor abi. Hellbreaker basacağız artık. Ne yapalım? Hellbreaker basacağız. Yani bir şey atmadı. Biz de Hellbreaker basarız gidip. Ne yapalım? Ne yapalım? Hellbreaker. Glacier Erenyon artı dokuz hayırlı olsun. Kaç para artı dokuz Glacier Erenyon? Bu upgrade'in yapılması lazım. Yanına item koyacağım bunun, dur. Shard'ı satalım. Yandı. Geçti. Güzel lan yanması. Bizim öyle paramız yok arkadaşlar. Biz artı dokuz upgrade yapamıyoruz buralarda böyle. Yapacak bir şey yok. Bu geçer. Bunun yanma ihtimali yok. Hatta size şöyle söyleyeyim. Şunu da geçiririz. Ananı s- Geri dönüş. Geri dönüş. Götüne girdim senin gene. Geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Anvil paramı. Oğlum bir de var ya Hepa Raptor'u basmasaydık artı altıya çok iyi olacaktı ya. Üzgünsün. Söyle bakayım. Söyle. Ne oldu? Aynen kanka. Çok kaliteli. kırk iki M'nin çöp oluşu adlı videoyu izlediniz sevgili dostlar. otuz saniye önce. YouTube'a gelmesin bu arada değil mi? Gelir abi YouTube'a. YouTube'a gelmez olur mu? Hadi bakalım abi. Çitin Shell'i de Trina ile basmamız lazım bizim. Hata ediyoruz. Yanlış yapıyoruz. Çitin'i de Trina ile basmamız lazım. Bu upgrade başlar aslan. Hazır mısın aslan? Hazır mısın aslan? Tak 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 tak. Ver oğlum. Bunu verdi. Bunu verdi. Bunu verdi. Bende bu. Bu bende. Manyak gidiyor YouTube. Çitin sekiz hayırlı olsun yazar mısınız lütfen? Ne olur. Tak. yedi C'de hayırlı olsun abi. yedi C'de farkımız hayırlı olsun. yedi C'de hayırlı olsun. Bu bir. Bu bir. Bu bir. Bu iki. İkinci de yedi Raptor hayırlı olsun yaz. Ananı sikeyim geliyor. Geliyor, döşüyorum. Döşüyorum aslan. on G B'nin dört G B'si çıktı baylar. sekiz M S hayırlı olsun.
Fake attım, V B'yi ver. sekiz V B hayırlı olsun. Fake attım, V B'yi ver. Aslan be. Aslan vermiyor be. Olsun. Ha. Yakmalık ne kanka? Kaç yılında yaşıyorsun? He? Ananı avradını be. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver lan bir sekiz şitin şel. Ver on G B'ye satalım gidelim. Tüh ananı avradını senin be.
تو خورشید و من دل مست،
Güzel çantaydı, güzel çantaydı, güzel çantaydı.
نگذر بمیرم.
Güzel çantaydı, buradan bir tane geçecek artık.
تک اختر بودیم خونم سر، شبها تنها
sekiz sekiz de olur, sekiz şart da olur. sekiz şart.
نباشد.
sekiz şart verecek. P G'yi yumrukladım.
یک گل سوی چمن تازه شکفته، نه دستم بهش می‌رسه نه خوش میافته.
Niye lan?
مستم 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 مستم.
Aslan. Ver. Ver. Ver onu bugün. Tüh amına. Çok eski taktiktir, benim taktiğimdir arkadaşlar. Çok eski taktiktir. Ananın amına koyarım. Ver amına kodumun çocuğu. Senin ananı sikeyim nenem ya. Verdin aslan. Verdin aslan. Hadi oğlum. Hadi oğlum küçük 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 küçük.
Ya of! Of!
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
<laughs> Ne yapıyorsun diyor. Kapanış.